Sormak istiyorum. Bütün Türkiye'nin e, bu meselede seferber oluşu e, size nasıl duygular yaşattı? Ne düşündünüz? E, ben kendi adıma çok duygulandım. E, iyi ki bunları e, görüyoruz dedim. Acı bir olay. Bu kayıplar hepimizi derinden sarstı. E, ama yaramızı saracak ve bizi teselli edecek e, işin hani iyi ki dediğimiz yanı da buydu. Siz ne düşündünüz?
Önce ben de fırsatım olmuşken bütün kayıplar için başsağlığı dilerim yakınlarına. Gerçekten acılarını yüreğimde hissediyorum. Ee, hiçbir şey olmamasındansa ilk etapta bir takım refleksif yardımların yapılması ki daha çok maddi olanlarını kastediyorum. Daha sonrasında da herkesin gerçekten son zamanlarda pek görmeye alışkın olmadığımız kadar e, yoğun duygularla bir araya geldiğini gözlemlemek gerçekten güzel. Fakat e, ben, benim bir birey ve Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak e, bunun zaten olması gerektiğine inanıyorum. Yani bunun birbirimizi ne güzel kenetlendik, çok da e, iyi şeyler yaptık diye e, övünç kaynağı olarak değil, bu zaten aslında bir nevi görevdir, olması gerekendir.
Olması gerekendir.
E, ve asıl e, bütün samimiyetimle ve biraz da tecrübeyle söylemek isterim ki asıl hikaye e, deprem sırasında hızlıca bir şeyler yapmak zaten demin de dediğim gibi refleksif olarak yapılması gereken şey bu, hiç sorgulanmamalı. Fakat nasıl bir insan ameliyat olduktan sonra uzunca bir süre bir iyileşme süreci geçirir ve o iyileşme sürecinde bilmiyorum bunları daha önce konuştunuz mu, tekrar etmek istemem ama grip bile olmaması gerekir tekrar hayata e, gerçekten dönebilmesi için. En ufak bir hata komplikasyonlara sebep olur. O iyileşme süreçleri her nedense bizim ülkemizde bu yoğun duygulu kenetlenme zamanlarından sonra çok hızlı geçiliyor. Hatta pek üstünde durmuyoruz. Halbuki gerçekten asıl yeniden hayata dönme süreci hayatta kalanlar için, çünkü ilk etapta orada hayatta kalanlar hayatta kaldığı için bile sevinemiyor. Ee, asıl o süreç önemli. O süreç içinde bence şu anda ne, ne çok mutluyum ki var ama o kenetlenmenin ortak bir bilinç de e, oluşturması, ortak bir e, herkesin hücrelerinde hissederek ortaya koyacağı bir sağduyu da oluşturması ve insanların şimdi artık oradaki insanların hayatlarının asla dünkü gibi olmayacağı, hepimizin e, her e, şekliyle hissetmemiz gerektiği ve asıl bundan sonra belki de çok daha fazla insanların birbirine memnuniyetle yardım ettiğini görüyoruz. Bundan sonra en çok ben bir birey olarak e, devletin şefkatini, e, hayatı kolaylaştırıcı bir takım çözüm önerilerini e, ve bunların gerçekten çok hızlı olması gerektiğini bir vatandaş olarak bunların tamamını görmeye çok ihtiyaç duyuyorum. Oradaki bütün e, Van'da zor şartlar altında bulunan e, arkadaşlarımız için, büyüklerimiz için, küçüklerimiz için de buna çok ihtiyaç duyuyorum. Bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak da bunları hissetmeye çok ihtiyaç duyuyorum. Korunmaya, e, oturduğum evin sağlam olduğuna güvenmeye hakkım olduğunu düşünüyorum. Bunun için e, çok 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 e, e, soru işaretleriyle dolu olmak hala, çünkü bizim ilk kez deprem olmuyor. doksan dokuzda ben şahsen en büyük depreme tanıklık ettim. Daha yakın zamanda yine deprem oldu. Hala hayatı zaten eskisi gibi olmayacak, onu biliyoruz ama hiç olmazsa normal akışına dönememiş e, o kadar çok aile, o kadar çok insan var ki bunlar hiç kolay değil. Yani demek ki ilk anda yapılan e, ve yine söylüyorum, asla küçümsendiğim zannetmesin, küçümsediğim zannedilmesin. O büyük maddi yardımlar evet çok güzel, iyi ki var. Fakat sonrasında e, o insanların hayata tekrar e, devam edebilmesi için hayat kurmak ne demek? Yani burada gerçekten insanların birbirine göstereceği şefkatten daha büyük şefkatlere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir ısıtıcıyla, başınızı sokacak e, bir çadırla, efendim bir yerden su akması ve e, bir oraya getirilmiş şu an çok işe yarayan ama bir süre sonra hayatınızı yeniden kurmak için pek bir şey ifade etmeyecek olan bir takım derme çatma ihtiyaç giderilmeleriyle hayat kurtarılmıyor. Devam, yani o ancak şu an zaten e, olması gereken şey. Asıl büyük mücadelenin, büyük kenetlenmenin bence bundan sonra. Ben en çok bunu görmek isterim. En çok bunun için çalışmak isterim. En çok bunu gördüğüm zaman birazcık daha gözümü güvenle açarım Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak her güne.
Çünkü demin de söylediğiniz o hayatlar yeniden başlıyor aslında ya da hayat orada yeniden kuruluyor. Her şey, hani şarkınızın ben duyuyorum sesi sıfırdan başlamak gibi onda. E, nasıl da o sizin şarkınızın sözleri?
Sözlerin e, <laughs> böyle sorunca hiç söyleyemiyorum.
Peki ben de söyleyemem biliyorum.
<laughs> Melodisiyle söyleyince oluyor. Şimdi biraz da benim de duygularım yoğun, kusura bakmayın.
Melodisiyle söyleyin. Biliyorum.
Birazdan söylerim.
Tamam, peki, peki. Ee, Profesör Bahattin Akşit, bütün arkadaşlarımızı dinledik. Van'daki konuklarımızı dinledik. Bu arada Van'daki konuklarımızın bazılarından özür dilerim. Yağmur nedeniyle uplink'i e, e, kısa kestik. Onun için e, oradan da bütün konuklarımızı dinleyemedik ama e, Profesör Akşit, e, sizinle konuşacağız. Bütün bunları bir değerlendirmesini yapmanızı isteyeceğiz ama kısa bir aramız daha var. İzninizle o aradan sonra e, hocamızın görüşlerine başvuracağız.
Diyebilir miyim gençlerden laf açıldığı için?
Şebnem Ferah, tabii.
Yani üniversite düzeyinden. Zaman zaman sohbet ettiğimiz zaman çok içimden gelerek böyle ve hep söylemek istediğim bir şey oluyor genç arkadaşlarımıza. Çünkü son dakikalarda konuştuğumuz şeyler daha çok uzun vadeli çözümlere yönelik şeyler. E, ve bunların nasıl hayata geçebileceğiyle ilgili de aslında fikirlerimiz de olmalı. Benim kendimce bulduğum ve çok faydasını gördüğüm, yani e, ve tavsiye etmekten e, imtina etmediğim, hiçbir zararını görmediğim en azından bir şey var. E, hep genç arkadaşlarımla sohbet ederken şunu söylüyorum. Çok severek yapacağınız işler seçin kendinize. O kadar çok sevin ki. İnsan çok sevdiği şeye onursuzca davranamaz ya da kimseye. O kadar çok sevin ki e, onursuzluk yapıp mesleğinizin kısa gün kârı sebebiyle işte e, üç günün üç günlük kârı düşünüp e, bir inşaatı daha ucuza getirmeye çalışıp orada insan hayatlarıyla oynamayın. O kadar çok sevin ki işinizi. Belediyede mi çalışıyorsunuz? Bayağı bir e, makamınız mı var? Bir şeyler sizi vermemeniz gereken bir rapor vermeye itmesin. O kadar çok sevin ki meseleniz, mesleğinizi, bu sizin için onur meselesi olsun ve onursuzca davranamayın. O zaman zaten birçok şey toparlanmaz mı?
Çok doğru. Ee, biz aslında o toplumsal e, dayanışmayı, kenetlenmeyi, hani kolonlarla kirişlerin kenetlenebilmesi,
Evet, deprem olacak demek gerekiyor ve ona göre de tedbirlerini almak gerekiyor. Ee, ama akıllı, akıl, akılla birlikte korkuyu birleştirip eyleme sokmak, örgütlenmek ve örgütlenmenin sonucunda da o evet harekete geçmek.
harekete geçmek. Peki. Ee, tamam.
Gibi ama yine <laughs> bir şey farklı bir yere de çekilebilir. Ee, şöyle bir tecrübemi de anlatmak isterim ben aslında. Daha doğrusu tecrübe değil, hissiyat. Deprem olduğundan beri televizyonun karşısında izlediğim zaman, e, Akut'tan arkadaşlarımı gördüğüm zaman e, içimde bir güven duygusu oluşuyor. Orada birilerinin, birileri için, bir, bir kişinin bile hayatını kurtarmak için inanılmaz bir çabayla uğraştığına tanıklık ediyorum. İçimde bir güven duygusu oluşuyor ve diyorlar ki bu sadece görsel olarak değil. İşte cümlelerinde koordinasyon var, sistem var, kullandıkları <clears throat> affedersiniz kelimeler bunlar. Demek ki bizim aslında e, duyduğumuz zaman bizi ama en çok eksikliğini hissettiğimiz şeylerden biri elimizde e, ne, ne kadar çok enstrüman olursa olsun bunları kullanabilme yetisi, becerisi, bunun sistemleşebilmesi.
Bu değil.
Gelişmiş ülkelere baktığımız zaman en hızlı hareket edebilen kriz zamanlarında ülkelerin ortak noktaları bununla ilgili kriz sırasında değil, öncesinde planlarını oluşturmuş olmaları. Şimdi Türkiye'deki bütün bu olumlu gelişmeler çok güzel ama hep bugünün, yine lafı aynı yere getirmeyeyim ama e, sistem görmek istiyorum. Ben bir vatandaş olarak Akut'tan bir arkadaşım televizyonda konuşurken hissettiğim güven duygusunu Ee, Başbakanımız konuşurken de duymak istiyorum. Ee, devletten herhangi bir yetkili konuşurken de duymak istiyorum. Ee, onları vatandaşlarımızı azarlarken görmek değil, hakikaten bana bu güven duygusunu yaşatırlarken görmek istiyorum. Benim ne görmek istediğimin çok önemi yok. Orada şu anda travma altında olan insanların bunları çok görmeye ihtiyaçları var. Biliyorum aslında herkesin niyeti bu. Eminim Başbakan da, ya da her türlü yetkili. Bunu aynı aynı konunun etrafındayız eminim.
Ben başta onu iyi niyetli, herkes iyi niyetli diye söylemiştim.
Evet, fakat bunu görmeye ve duymaya çok ihtiyacımız var.
Hiç şüphe yok.
Gerçekten e, sistemli bir şekilde tatbik edilebildiğine tanıklık etmeye çok ihtiyacımız var.
Evet. Evet. Peki şimdi hatırladınız mı o şarkının sözlerini?
Tabii.
Ben
Duruma uymayabilir, o yüzden tereddüt ediyorum.
olsun, ilk cümlesini <laughs> söyleyelim.
<laughs> Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Kötü şeyleri unutup diğer şeyleri hatırlarsak daha iyi olur.
Kötü şeyleri unutmak adına yok, çok da güzel oldu. Peki, çok teşekkür ediyorum.